Sabah dört, biz Kapadokya için yola çıkıyoruz. on bir saat yolumuz var. Tabii dinleneceğiz. Dinlene dinlene gideceğiz.
Denizin yani.
Burada da bir adet gece. Muğla'dan yeni çıktık. Ee, Aydın'dayız. Daha Aydın'dan iki derece ve böyle soğuksa düşünemiyorum. Ee, alışmışız Kıbrıs'ın sıcağına biz. Kendimize gelemedik. Bu arada gördüğüm en temiz Opet'lerden biriydi.
Vallahi abartmıyorum ya. Hani saunada bile çektirdiler diye anlattım ya. Daha beteri oldu.
Ne navigasyonu ya? Bu abladan daha âlâ navigasyon mu var?
Hı. Bozmamışlar tarihi dokusunu.
Influencerlar toplandı.
Rica ederim. <laughs> Şey, tırcı amcaların yanında bunlardan var. Bir tık daha küçüğü işte kemeri bağlamış. Arabayla gelirken işte gördüm.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler.
Vah. Vah.
Illa. Şimdi dön.
Dur. Bir, iki, üç. Kış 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 kış.
Tamam hadi. <laughs> Beklediği yere geldi sonunda. Ne oldu? Hadi bak. Lezzetli gibi duruyor. Wow. <laughs> Teşekkür ederiz. Hayır öyle düşünmek istemiyorum. Yani arkadaşlar gibi hepsinin şeyini kemiklerini de sayıyorum. Yani Saffet ne kadardı? O zaman
Ulan sormuyorum, kızıyorsun, soruyorum.
Şundan oynayalım bir ara.
Ne ki o?
Oha. Vurdum, gol oldu. Ama bak, benim, benim yöntemlerimle olmaz. Bunu çözme ama. Tırnağımla vurman lazım. Sen parmağınla böyle vuruyorsun. Dokundun. Ha, örnek göster. Başlarım. Örneklerle şekillerle anlattık.
Ya.
Oraya balta atabiliyor musun?
Zorlu bir karar gibi.
İsmin ne? Umut. Çağrı ben de. Ben de memnun oldum.
Hadi gel. <laughs> Ya ben şeyi hatırlıyorum. Bu gece. Aa gece. <laughs> Burada bir şarap mahzeni vardı, oradan gidip alıyorduk. O zaman bundan rica edeceğim ben bir tane. Evet. Ne güzel yapmışlar. Değil mi? Hı, yazı seramik. Ne buldun? Kocamdan.
<laughs> Hadi alalım. Bu ne?
Elma çayı ikramımız.
Yok artık.
Afiyet olsun.
Abi sen ne yaptın ya? Vallahi.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ay.
Elmayı kurutuyorlar ikiye bölüp rendeliyorlar. Rendeledikten sonra beş kilo elmanın içinde bir tane limon kabuğu karıştırılıyor.
Hı.
Şekeri hazır, doğal elma çayı.
Muhteşem.
Bunun içinde şu an şeker yok mu?
Hafif var, şekeri var.
Hı. Ama yapılırken koyuyorsun.
Eklemedim yani. Hani ekstra eklenmemiş onu.
Yapılırken
İşte o yüzden güzel tadı.
Evet.
baştan.
Çok güzeller.
Avanos Yazı Seramik. Kuruluş yılımız bin dokuz yüz seksen beş, otuz dokuzuncu yıldayız.
Benim yaşımda yani bayağı.
Toplamda dokuz yüz metrekare binamız var. Ön üç yüzü satış, arka tarafta altı yüz metrekare imalathanemiz var. Reel imalatçıyız.
Of.
Harikasınız.
Ve Avanos'ta birinci
Bir...
Çok güzel.
sıradayız.
Bence en güzel elma çayını yapanlar da onlar.
Muhteşem.
Afiyet olsun.
<laughs>
Gezin dolaşın. Buyurun.
Ya bu nasıl bir işçilik? Hakikaten ya. Çok güzel görünüyor bir de.
Evet.
<laughs> Mehmet'in bize kamp hediyesi şöyle.
Tamam.
Güzel. <laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz bizi tercih ettiğiniz için.
Harika bir gündü. Sağ ol.
Sağ olun.
Ay pardon.
Hanımefendi yapacak.
Dokunabilirsiniz.
<laughs> Pardon
Buyurun.
Zaten çamur olacaksınız.
dedim. <laughs> Çamuru basıp pardon dedim. İsim neydi?
Mehmet'e.
Mehmet alışmış artık. Çok, çok profesyonel.
Haydi bakalım, size başarılar.
Heyecanlandım.
Hadi.
Siz bıktınız tabii belki de ben heyecanlandım.
Yok.
Ve su yardımıyla dediğimiz üzere elinizle silmek isterseniz aynı zamanda da yukarıya yükselecek.
Hı.
El hareketi hafifçe yukarıya yükselecek. Aldım lütfen.
<laughs> Bu kadar beceriksizliğime rağmen ustam sağ olsun.
Yok yok.
Bir vazo yaratmama yardımcı oldu.
Yok, rica ederim Burcu Hanım.
Ben demiştim size.
Rica ederim.
Çok güzel olmuş.
<laughs>
Şöyle bütün ekip.
Bütün ekip.
Ses de güzelmiş abi.
Yarardı. Sağ olasınız, sağ olasınız.
Bak ben de müzisyenim abi.
Öyle mi?
Evet. Ya.
Oo.
Gel birlikte söyleyelim.
Şöyle edelim.
<laughs> Bir tane ayran alacağız.
Açık ayranımız var.
Süper olur.
Bahçe duvarını açtım. Hazır mıyız? One, two, three. Ya Allah. Bismillah.
<laughs>
Hay. Ah, evet efendim. Hakiki testi kebabı. Nerede yenir? House of Memories'te. Evet, geliyor abi. Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık, emeğine sağlık abicim.
Eyvallah.
Testi kebabı yemiş. Bir burcu dön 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 dön.
Bir burcu var. Montuma sığmıyorum şu an.
Atom yemeyeceğim zaten.
Teşekkür ederim. Bu ne?
Salata. Ve bardak geldi.
Ay çok tatlılar. Çok güzel bence. Yani çok tatlı bir düşünce bu arada. Aa çok güzelmiş. Çok tatlılar hakikaten ha.
Bu da çay.
Çok güzelmiş. Şimdi benimkine hazır mısın?
Bir Alevi masası olarak mumu söndürmüş haldeyiz.
Ama çok güzel.
Babam da buralı. Ama e, babam aynen babamla şimdi kıyaslıyorum.
Ama katip diyorsun yani sen şimdi.
Sonra diyorum ki iyi ki babam burada kalmamış.
Alakası yok diyor. Aynen. Olmuyor öyle.
Kesinlikle aralarda uçurum var.
Kesinlikle.
Çok mutlu oluyorum.
<laughs> Çok hoşuma gitti. Korkuyorum ama hoşuma gidiyor.
Ama korkmana gerek yok abla.
<laughs> Yok o şey alışık olmadığım için.
Aynen.
<laughs>
Şurada Üzengivadisi.
Aa burası mı?
Aynen. üç yüz oda olduğu söyleniyor.
Ha bahsettiğin yer burası.
Burada
Biraz daha git bakayım. Biraz daha git. Biraz daha. Biraz daha. Yani çok enteresan.
Turist gelir.
bunun üstü Şahin Tepesi diye
Öyle diyorsun.
<laughs>
geçiyor. Boş kırsal bir alan. Buradaki görselden çok farklı bir görsel yok. Oraya gitmeyeceğim.
Hı hı.
Direkt Manastır'a gideceğim.
Tamam.
Burada parkur şey geliyor. Heyecanlı geliyor buralar.
Ay. Normalde sen bunu arabayla yapmış olsaydın ben çığlık çığlaydım.
Evet, işte ben kullanınca bu sefer bizim hatun bazen güvenmiyor, korkuyor.
Evet.
<laughs> Yapma yapma, girme, ineceğim, bırak ineceğim ben.
<laughs> Bu arada şöyle bir şey yani sen uçurumdan düş ben düşmeyeyim.
<laughs> Sen git, ben ineyim, sen git diyorum.
<laughs>
O belki şeyden kaynaklı olabilir abi. Şimdi ilk kez geliyorsun ya.
Tabii tabii.
Yani o esnada
Bilmiyorsun yani.
Evet sana güveniyorum ister
ne çıkacağını sen de tahmin etmiyorsun.
Aynen.
istemez.
Peri bacası deyince şapkalı kayaları düşünüyorlar peri bacası diye.
Hı hı.
Aslında e, rehberlerin anlattığına göre burada gördüğümüz her bir kaya parçası bir peri bacası oluşumu olarak geçiyor. Yani tıraşlamışlar burayı. Böyle içine etmişler yani bırakmışlar. Şunlar falan mesela sonra
Ha. Ama onu mahvettim.
Tabii. Buranın ekosu da çok iyi abi.
Bir şey söyleyeceğim, boyalar hala.
Şimdi yukarıda baktığın zaman
Ay çok güzel. Şu boyaların renkleri çok enteresan ya. Bu doğal olan değil mi?
burası yok.
Değil.
Bunlar sonradan yapılma.
Bunların hepsi restorasyon işte.
Çok üzgünüm şu an. yüz yetmiş şafak yazıyor üstünde şu an.
Bunun gibi her yerde var. Restorasyon çalışması yapıyorlarmış abi. Ee, kaya düşmüş.
Şimdi buna su koyalım. Sen şunu bir kontrol et, yanıyor mu? Çıt çıtı var zaten.
Yummy.
Keçi. Ne yapıyorsun? Merhaba. <laughs>
Evet. Şeylerden ben otoparkların altına bile girerken şey oluyorum.
Ama güzel bir yer yani görülmesi, görülesi. Ben, ben ben tamam ya. Evet, evet, darlıyor ama yani içerisi. Bitmiyor çünkü.
Oh mis gibi. Çay ne kadar koyayım?
Ve hepsini gezdiğim gibi.
Baksana. Dört kişi ise French press. Konu kapandı. <laughs> Gerçekten öyle oldu.
Hiç uğraşamayacağım.
Doldur Saki. Oh mis.
Güzel yerler, ne güzel yerler.
Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Sayenizde.
Siz Erciyes'e de gidip lütfen taşlandırın artık.
Bu arada ben gelmeyecektim.
Ha? Klasik müzik eşliğinde bir adet Apo. Bu saatte buz tutmuş. Araba parıl parıl parlıyor. Simli gibi. <laughs> Çünkü balonları izlemeye gidiyoruz. Saat sabahın altısı.
Kış uygulamasında olduğumuz için biraz daha geç gidiyoruz. Yaz tarifesi daha erken tabii. Arkadaşın söylediğine göre yedi on beş yedi otuz arası kalkıyormuş. Evet, balonlardan önce gelmiş olmamız da çok komik. Ama daha şimdiden bir sürü araba var. Bu bir ritüel anladığım kadarıyla, ben ilk defa görüyorum. Güzel. Çok tatlısınız.
Yapacak bir şey yok.
Bu hayatta bir Kıbrıs'tan daha iyi bir şey olamaz.
Ne?
<laughs>
Adam asıldı zannettim, altta ayakları gördüm.
Çarpmak gidiyor üstümüzden. Ne yapıyorsun anneciğim? Evet, on saatlik yolculuğumuz başlamıştır. Artık eve dönüyoruz.